Ya dünyada bu kadar pişmanlık yaşıyoruz da, ya ahirete gittiğinizde, ya ölüp de, işte Kur'an-ı Kerim'de birazdan okuyacağım ayet-i kerimeyi. Yani o gün o cehennemi görünce kardeşlerim öyle feryadu figan edeceğiz ki Allah korusun. Ya Rabbim sen koru ya Rabbim. O gün diyor bak ey Malik, cehennemdekiler cehennem meleklerine şöyle yalvarırlar. Ey Malik, Malik kimmiş? Cehennem zebanilerinin başı. Cehennemdeki meleklerin, azap meleklerinin lideri Malik'tir. Cennettekiler Rıdvan. Cehennemdekilerin başı Malik. Malik'e şöyle yalvarırlar. Kur'an ayeti, Zuhruf suresi 77. ayet. Ey Malik, Rabbin bizim işimizi bitirsin. Ne olur bizi öldürsün. Cehennemde. O da siz hep böyle kalacaksınız, artık ölüm yok diyor. Siz hep böyle kalacaksınız der. Bu Kur'an ayeti Müslümanlar. Allah'ın kitabı bu. Ayet. Hani ölümü arıyoruz değil mi bazen? Ölüm neredesin diyoruz. Allah şunun canını alsa da kurtulsak diyoruz. Kötü birine rastlıyoruz. Değil mi? Yani öbür dünyada da cehenneme girenler bunu diyecekler. Diyecekler ki ey Malik, cehennemin meleği, Allah'a yalvar da bizim yüzümüz yok, biz cehennemliyiz. Sen meleksin, Allah'a yalvar da bizim işimizi bitirsin, öldürsün bizi. Melek de diyor ki sizin için artık ölüm yok. Siz ebediyen böylesiniz. Bunlar kimler? Kafirler. Cehennem çeşit çeşit. Cennet de çeşit çeşit. Kardeşlerim, cehennem 7 kapısı var. Derece olarak da 7 kat cehennem diyoruz ya. Cehennemin tabakaları cehennem. Cehennem en üstteki cehennemin adı. Yani cehenneme girenlerin en torpillileri cehennemde kalanlar. Cehennemin en hafif azabı, Tirmizi'de geçen bir hadisi şerif, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, cehennemdeki hiç azap görmedim diyen adam şunu görecek, ateşten bir nalin, terlik giydirilecek. O üstü de ateş, altı da ateş, bastığın yerde, ayağının üstüne çöken yerde ateş. Ateşten bir çift nalin giyecek, terlik giyecek cehennemlik.
O ateşten giydiği terliğin ateşinin hararetiyle beyni fokur fokur kaynayacak. Hadis bu. Resulullah'ın sözü. Hani bizim Cevat Akşit hocam diyor ya, ben yoğum arada diyor. Peygamberin sözü. Resulullah'ın sözü. Aha kitabın sözü, aha peygamberin sözü. Ölüm, ölüm niye yok? Ölüm kardeşlerim canlılar için nereye kadar var biliyor musunuz? İkinci sura üflenip, sura ikinci kez üflenip, mahşer meydanında bütün canlılar birinci sura üflendiğinde hepimiz öleceğiz. Bitkiler, hayvanlar, dağlar, taşlar, canlı, cansız hepimiz öleceğiz. İkinci sura üflenecek, her canlı dirilecek. Hayvanlarda, insanlarda herkes dirilecek. İkinci sur. Sonra kardeşlerim, Azrail aleyhisselam mahşer meydanına gelecek. Bir koç gibi bir şey getirecek. Koç gibi bir şey. Kardeşlerim, Azrail aleyhisselam mahşer meydanında bütün cennetlik ve cehennemlik herkesin gözünün önünde ölümü kesecek. Ölümü, ölümü. Ölmek denen şey bir koç gibi gelecek meydana. Bu nedir dediklerinde koyun, geçi diyoruz ya. Ha, ölüm diyecekler bu. Ölümü kesince daha kim ölecek ki? Ölüm yok artık. Azrail aleyhisselam kardeşlerim ölümü de öldürünce Allah'ın emriyle ondan sonra bize acayip bir şey başlıyor ki Allah cümlemizi azabından korusun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.